Allah'ın biz evrene baktığımızda Allah'ın sanatını biz her noktada görüyoruz. Canlılarda görüyoruz, her canlıda görüyoruz, bitkide görüyoruz, hayvanda görüyoruz. Özellikle insanda, kendi bedenimizin üzerinde çok özellikle görüyoruz Allah'ın muazzam sanatını, sonsuz aklını, sonsuz sanatını. Mesela bir hücreye baktığımızda, yani bir hücreyi incelediğimizde, mesela kofulu inceliyoruz, sitoplazmasını inceliyoruz, diğer bütün organellerini inceliyoruz. Hepsinde Allah'ın muazzam aklıyla karşılaşıyoruz, sonsuz aklıyla karşılaşıyoruz. Hücreyi incelemek gerçekten nefes kesici. Mesela 100 trilyon bedenimizde bulunan yaklaşık 100 trilyon hücre sadece tek bir hücrenin oluşması, bölünerek çoğalmasından oluşuyor. Bölüne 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 100 trilyon hücre bir insan bedenini şekillendiriyor. Bu Allah'ın çok büyük bir sanatı. Fakat insanlarda bu iman hakikatlerine karşı müthiş bir ülfet gelişiyor. Bu da Darwinist sistemin, deccali sistemlerin insanlara verdiği telkinler sonucunda unutkanlık veriyor, dikkat dağınıklığı veriyor. Dikkati yoğunlaştırmakta engel kılıyor deccali sistemlerin verdiği telkinler. Halbuki bunlarda insanın dikkatini toplaması ve çok derin düşünmesi gerekiyor. Örneğin elin oluşumu, yani bir embriyonun anne rahminde izlediği safhalar başlı başına bir mucize. Mesela elin oluşumunda da mesela el ilk oluşurken normal el formunda olmuyor, biliyorsunuz. 6. haftadan sonra el formu oluşmaya başlıyor. O da şöyle oluyor. El ilk ilk oluşurken palet görünümünde, yani parmaklar arasındaki boşluk yok. Fakat tam 6. haftada elin hücrelerindeki bazıları, el hücrelerinin bazıları bir anda intihar etme kararı alıyor. Kendilerini öldürüyorlar. Sonra bir kısım el hücreleri gelip bu intihar edenleri, ölenleri yemeye başlıyorlar. Ortamı temizliyorlar. Böylelikle parmaklar arasındaki o aralıklar, boşluklar oluşuyor. Şimdi burada düşünmek gerekiyor. Durup dururken o el hücreleri niye intihar etme kararı alsın? Ya da intihar ettikten sonra niye o intihar ediyor? Ya da bir kısmı da gelip onları yemesi gerektiğini biliyor. O şekilde parmağın oluşması gerektiğini biliyorlar. Bu şuursuz bir hücre sonuçta. Hepsinin Allah'ın ilhamıyla oluştuğunu biz görüyoruz burada. Allah'ın sanatını görüyoruz. Tabii ki Allah bunların hepsini bizim için yaratıyor, bu kadar detayı. Bizim hoşumuza gitsin diye yaratıyor. Bizim hoşumuza gitmesi Allah'ın da hoşuna gidiyor. Allah da beğeniyor bizim hoşumuza gitmesini. Çünkü biz her seferinde bunca güzellikleri görüp, bunca detayı görüp Allah'ı tespit edip yüceltiyoruz. Allah'a sevgimiz artıyor. Allah'a karşı korkumuz, haşyetimiz artıyor. Bunun gibi ama evrende çok fazla detay var. Yani ben burada eli örnek verdim ama çok yüzeysel, genel anlamda ifade ederek örnek verdim. Normalde detayın içerisinde çok detay var. Fakat incelemek, araştırmak gerekiyor. Bu da işte Müslüman için çok önemli. Çünkü Allah düşünmez misiniz, araştırmaz mısınız diyor. Bir ibadet aynı zamanda hepsi bunların.